KobiJet ile toplu fiyat değiştirmek için stok altında bulunan toplu stok penceresini açıyoruz. Toplu olarak düzenlemek istediğimiz ürünleri filtrelemek için ürün ara ekranına girip ürün adı, barkodu, stok grubu, fiyat ta- değişim tarihi gibi ihtiyacımız olan filtreleme seçeneklerini uygulayıp tamam butonuna basıp ürünleri listeliyoruz. Toplu fiyat değiştir butonu ile fiyat değiştirme seçenekleri penceresini açıyoruz. Açılan pencerede öncelikle değiştirmek istediğimiz fiyat tanımlarının başındaki kutucukları işaretliyoruz. Fiyat değişimlerinin artı ve eksi yüzde olarak yapabilmenin yanı sıra artı ve eksi tutar olarak da belirleyebiliriz. Dilerseniz yuvarlama alanına yeni oluşan fiyatın küsürlü olmaması için yuvarlama miktarında girebiliriz. Bu örnekte stok grubunu sıcak yemek olan ürünlerinin birinci satış fiyatlarını yüzde beş arttırdık ve beş T L yuvarlama tanımlamış olduk. Gerekli alanı doldurduktan sonra tamam butonuna basarak toplu fiyat değişim işlemini tamamlamış oluyoruz.